Herkese merhaba, ben Gökçe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir makyaj videosu hazırladım. Uzun bir aradan sonra sonunda bir makyaj videosunu bu kanalda görebiliyorsunuz. Sosyal medya üzerinden beni takip ediyorsanız geçen ay benim için çok yoğun geçti. O yüzden özellikle makyaj videolarını çok fazla çekemedim. Ama bugün yeni ürünlerle sohbetli bir video hazırlamak istiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. İlk olarak makyajıma bir bazla başlayacağım. Bu arada kullandığım bütün ürünler, yani birçok ürün yeni ürünler olacak. Denemediğim ürünler olacak. İlk defa mesela bu Nars'ın yeni çıkan primer'ı deneyeceğim. Şöyle göstereyim. Parlıyor mu? Şurada göstereyim. Neyse, ben yana koyarım zaten, bilgilerini biliyorsunuz. E, Nars'ın yeni çıkan primerları birçok e, cilt tipine göre farklı farklı şekilde var. İşte cildiniz kuruysa daha ışıltılı bazlar veya cildiniz çok fazla gözenekli ve pürüzlüyse ise yine onun içinde primer var. Ben de onu tercih ettim. Gözenek küçültücü bir primer benimki. Şimdi bir miktar alacağım ve özellikle cildimin gözeneklerini, aslında çok fazla gözeneğim yok. Çok fazla yalan söylemeyeyim bu konuda. Ama işte birazcık takıntılıyımdır ben. Yani minik minik gözeneklerim çıkınca ben hemen aa gözeneklerim çıkıyor falan demeye başlıyorum. Bu aralar e, o yüzden çok daha fazla tonik kullanıyorum. Mutlaka tonik kullanın. Cildinizi temizledikten sonra tonikle devam edin. Bu çok güzel kokuyormuş. Yapısını çok beğendim. Çok yumuşak. Gerçekten şu anda ayna çok ters bir yönde. Niye aynayı oraya koydum? Şöyle bir yere almam lazım. Bu sefer de kameraya çıkabilir. Onu bir türlü yapamadım. Neyse. Kokusu çok güzel. Böyle sabun gibi kokuyor ve yumuşacık, kaygan ve gerçekten pürüzsüzleştiriyor. Wow, çok beğendim. İlk izlenim olarak gayet güzel. Daha sonra da bunu aslında daha önce kullanmış olduğum bir fondöten ama bu başka bir rengi. O yüzden bu da benim için yeni oluyor aslında. Estee Lauder'ın Double Wear. Bu çok güzel bir fondöten. Ben bunu son zamanlarda çok fazla kullanıyorum. Yani e, kalın yapılı olmasına rağmen bence çok da değil. Bilmiyorum. Yani benim için değil. Gayet güzel bir fondöten. Kalıcılığı çok güzel. Kapatıcılığı zaten <laughs> efsane. E, The Body Shop'ın bana göndermiş olduğu fırçalar var. Oradan şu fırçayı kullanmak istiyorum yeni fondöten için. Hemen çıkartayım. Çıkartabilirsem tabii. Evet, bu fondöten için aslında uygulanabilir. Çok sık tüylü. Fondöten için uygun. Bunun numarası N sekiz üç E. Zaten aşağıya yine bütün bilgileri aktaracağım. Fondötenimden alıyorum. Şöyle tampon hareketlerle uygulayacağım. Fırça bence gayet güzel. Güzel bir şekilde uygulanıyor. Hmm.
Yine diğer yanağıma da uyguluyorum. Bu fondöteni ben gerçekten çok seviyorum. Zaten ne zaman bu fondöteni kullansam, ne zaman bir fotoğraf çektirsem yüzden, yüzümdeki fondöteni birçok kişi soruyor. Genelde de bunu kullanıyorum ya da ee, şunu da çok seviyorum. Bunu zaten göstermiştim. Göstermiştim. Konuşamıyorum. Nars'ın All Day Luminous fondöteni çok güzel. Bunu da çok fazla kullanıyorum. Bu iki fondöteni bu ara takmış durumdayım. Şimdi hemen kapatıcıma geçiyorum. Kapatıcı olarak da yine Nars'ın yeni çıkan bu Soft Matte kapatıcısını uygulayacağım. Şöyle bir ürün. Bunu parmaklarımla alıyorum. Bunu da çok beğendim. Dün ilk defa bir kere kullandım. Akşam bayağı sevdim. Kapatıcılığı çok güzel. Şöyle burun çevreme de uyguluyorum ben. Şu şekilde. Kalanları da böyle göz kapaklarımın üzerinde uyguluyorum. Neler yaptım? Birazcık ondan bahsedeyim. New York'a gittim. Ee, bir, bir buçuk ay New York'ta kaldım. Neden gittim? Birazcık gezmeye, öyle kafa dağıtmaya gittim açıkçası. Çok da iyi geldi bana. Çok eğlendim. Gerçekten aşırı eğlendim bu sefer gittiğimde. Birkaç da işim vardı okulumla ilgili. Onları da halletmem gerekiyordu. Onları da hallettim. Sonra aslında biraz daha kalacaktım Haziran'a kadar falan. Ama dönmem gerekiyordu. Çünkü buradaki işlerim aksayacaktı. O yüzden bir buçuk ay falan kaldım işte. Döndüm. Şu anda da İstanbul'dayım. Burada yapmam gereken işlerim var. Onları halletmem gerekiyor. Haziran gibi falan tekrardan bir giderim diye düşünüyorum. Bir kaçarım gibi düşünüyorum. Tabii yine işlerime bağlı. Coachella Müzik Festivali'ne bilet almıştım. Ona gidemiyorum. Bir ona üzülüyorum. O birazcık canımı sıktı. <laughs> Ama benim buradaki işlerimden dolayı gidemiyorum. Neyse. Burning Man. Belki ona gidebiliriz. O da çok güzel. Ee, çölde yapılan çok güzel bir festival. Ona katılabilirim Eylül ayı gibi. Göz altlarımı biraz sabitlemek istiyorum. Hatta hafif baking yapmak istiyorum. Bu yeni bir ürün değil. Ben daha önce de bunu kullanıyordum. Gerçekten çok çok güzel bir pudra. Ee, ama son zamanlarda biraz daha böyle compact, sıkılaştırılmış pudra arıyorum. Çünkü bu birazcık tozuttuğu için çantama dökülebiliyor. Birazcık sıkıntılı bir ürün. Böyle hani masada dur- durması gereken ürünlerden. Laura Mercier'in pudrasını kullanacağım. Toz pudrasını kullanacağım. Ama sabitleme konusunda, aydınlatma konusunda mükemmel. Benim de uzun zamandır kullandığım bir ürün. Onu şöyle göz altlarıma uyguluyorum. Birazcık bekleyeceğim. Daha sonra temizleyeceğim. Ee, baking olurken hemen göz makyajına geçelim diye düşünüyorum. Şöyle elimde iki tane palet var. Bunları Amerika'dan aldım. Hangisini kullanayım bilmiyorum. İkisi de çok güzel paletler. Bunlardan bir tanesi uzun zamandır istediğim ama bulamadığım bir üründü. Tesadüfen karşıma çıktı. Hemen aldım. Anastasia Beverly Hills'in Modern Renaissance isimli far paleti. Renkleri Ya kullanmaya gerçekten kıyamıyorum, öyle söyleyeyim. Çok güzel bir paketlemesi var. Böyle süet ve çok güzel. Renklerini şöyle göstereyim. Renkler mükemmel. Yani çok güzel. Kylie'nin son çıkan paleti The Burgundy Palette. Bu da çok güzel. Renkleri biraz benziyor. İstiyorsanız bugün Kylie kullanalım. Açık kahve tonlu rengi alacağım. Beach rengi. Bunu alıyorum. Gözlerimin katlandığı kısmı uygulayacağım. Çok güzel bir şekilde dağılıyor. Yani ben Kylie'nin bir önceki paletini de almıştım. The Bronze Palette. İlk paletini hatta. Yani farların yapısı o kadar güzel ki çok rahat bir şekilde dağılıyor. Ve tozutma yapmıyor. O yüzden ikinci paletini de hemen The Burgundy paletini de almak istedim. Çünkü zaten renkleri çok güzel. Birkaç tane rujunu aldım. Hatta bugün de onlardan bir tanesini kullanabilirim. Likit mat rujlarından aldım. Yine merak ettiğim rujlarda. Stokta bulunca aldım. Artık zaten çok fazla stokta yok diye bir olay yok. O bir tamamen pazarlama uygulamasıydı. Genelde bir şey yaparlar. İnsanlar yeni marka çıkarttıklarında stokta kalmamıştır, stokta yoktur. Bu bir yalan. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bu tamamen insanların biraz daha merak ettirmek, biraz daha ulaşılmazlığı sağlamak gibi bir durum. Yani tamamen pazarlama stratejisi. Evet, doğru söyledim. Çok fazla inanmayın yani stokta yok bilmem ne yok yalanlarına. Gayet de var yani bu ürünler. Her şey öncesinden hazırlanıyor. Pek fazla inanmayın. Genelde yeni marka çıkarta, yeni marka çıkartanlar hep böyle yaparlar. Aslında Kylie'nin böyle bir şey yapmasına ihtiyacı yoktu. Ama işte yapıyorlar. <laughs> Maalesef yapıyorlar. Ne kullansam? Ya böyle pembeli falan renkler kullanmak istiyorum bugün. Hatta şu üstüme uygun olur galiba. Şuradaki pembe rengi kullanacağım. Çok farklı ve benim tarzımın dışında olduğu için bunu uygulayıp üzerine ışıltılı pembe ekleyeceğim. Böyle karıştırma fırçamla kenarlarını birbirine dağıtıyorum. Şuradaki pudraları da alayım. Şuradaki pembeyi aldım. Üzerine hemen şu ışıltılı pembeyi uygulayacağım. Adı neymiş bunun? L A. Tam bir L A rengi yalnız. Güzel bir seçim. Yalnız renge bayıldım. Biraz daha kameramı yakınlaştıracağım. Diğer gözüme de aynı şekilde ilk önce bu pembe rengi, daha sonra ışıltılı rengi ekleyeceğim.
Yine kenarlarından güzelce dağıtıyorum. Yalnız ben bu renklere bayıldım. Uzun zamandır böyle renkler kullanmıyordum. Kaşlarımı bence boyamam gerekiyor. Çünkü o şekilde yapmış olduğum göz makyajını daha iyi yapabiliyorum. Bu da yeni bir ürün. Benefit'in Goof Proof Brow Pencil isimli kalemi. Bakalım nasıl bir şey. Bir kısmı... Aa, burada kaşınızı taramanız için fırça var. Diğer kısmında da kalemi. Ucu gayet güzel. Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz bunu. Hmm. Benimki dört numara. Umarım bana uyar. Biraz koyu gibi geldi ama olsun. Bakalım deneyeceğim şimdi. Yalnız renk tam bana göre. Güzel seçim Benefit Türkiye. Teşekkür ediyorum. Wow, çok güzel. Sevdim. Çok rahat bir şekilde uygulanıyor. Kesinlikle çok rahat bir şekilde uygulanıyor. Sürümü çok kolay. Güzel oldu. Rengi de tam bana göre. Şimdi göz makyajıma devam ediyorum. Altlarına bir şey uygulayalım mı yoksa boş mu bırakalım? Şuradaki almond rengini kullanacağım. Açık böyle kızılımsı güzel bir renk bu da. Açık da değil ama koyu bir şey yani. Koyu bir renk, koyu bir kızıl. Şimdi maskara uygulayacağım. Bu N Y X'in bir maskarası var elimde. Daha önce tabii kullanmadığım yeni bir ürün. Ee, Double Stack isimli bir maskara. Sanırım hem primer var hem de maskarası var. Ben tabii primer'ını uygulamayacağım çünkü zaten biraz ipek kirpiklerim var. Hala var. Hala duruyorlar. O yüzden yani gerek yok bence primer'a. Kirpikleri ayırıyor ki benim genelde e, ipek kirpikte yaşadığım en büyük sorun kirpiklerimin böyle birbirine yapışması. Şu anda kirpiklerimi ayırdığını görebiliyorum. Elimde yeni ürünlerden e, Hoola Contour Stick var. Hoola'nın biliyorsunuz e, toz pudra, toz ürünü vardı. Bronzer contour için ki ben onu artık bitirdim. İlk defa bir ürün bitirdim. Bu da stick formunda olan bir ürünü. Yeni bir ürün. Şimdi bununla kontür yapıyorum. Cildimi kırmadan. <laughs> Ambalajı çok güzel. Ambalajına bayıldım. Rengi de gayet bana uygun. En önemli kısımlar. Çok hafif şuralara, çene altıma da şöyle uyguluyorum. Burnumu da uygulayacağım tabii ki de.
Burnumu da uyguladım ve şimdi hemen, e, hemen dağıtacağım. Evet, bunun için güzel bir fırça kullanmam lazım. Küçük bir fırça ihtiyacım var. Ve benim de küçük bir fırçam yok. Neden yok? Bununla uygulayabilir miyiz? Zannetmiyorum. Biraz daha seyrek fırça olması gerekiyor. Tamam. Neyse, her neyse. The Body Shop'un fondöten fırçasıyla uygulayacağım. Umarım olur. Genelde çünkü bu tarz, e, kontür yaparken sık tüylü fırçalar kullanmamak gerekiyor. Biraz işi zorlar. Ama bunu deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Ya sanki ürünü aldı gibi. Gerçekten ürünü birazcık siliyor gibi. Emin olamadım. Ürünü emdi. Sık fırça dedim ya. Sık fırçadan dolayı ürünü emdi. Şöyle bir fırça uygulayacağım. Bu da büyük olacak ama evet, bak bu daha iyi. Kesinlikle bu daha iyi. Şöyle çenemin altına da uyguluyorum. Burnumu da parmaklarımla dağıtıyorum. Benim için çok daha rahat oluyor. Burnuma kontür yapmayı ne kadar çok seviyorum bilemezsiniz. Gerçekten çok seviyorum. Kontürle falan işi kurtarmaya başladım yani. Burnumun şişkinliğini gün içerisinde kontür yaparak kurtarıyorum. Son zamanlarda böyle oldu maalesef. Kiko'dan bir ürün geldi. Bunun da ambalajı çok beyaz, parlak göremeyebilirsiniz. Ee, bu da çok enteresan bir bronzer. Çünkü içerisinde şöyle açtım, tabii daha kullanmadım ama içerisinde lila renkler var. Bunun neden olduğunu bilmiyorum. Yani natural color dediğine göre demek ki doğal bir görüntü veriyor. O yüzden içinde lila rengi var. Şu an tamamen sallıyorum. Bilmiyorum neden var. Neyse, alacağım. Umarım değişik bir şey olmaz. Şöyle alıyorum, karıştırıyorum. Aa, o lila yansımayı gördüm ama. Farkında mısınız? Hafif böyle bir lilalık var. Ama o lilayı ben çok sevmedim. O yansımayı. Hatta orayı bozdu gibi. <laughs> Neyse, biraz da buraya ekliyorum. Biraz da alnıma ekliyorum. Burnuma da ekleyeyim hadi. Şöyle çene altıma da ekliyorum. Ee, ne kaldı? Birazcık aydınlatıcı uygulasam mı diye düşünüyorum ama artık sevmiyorum son zamanlarda aydınlatıcı uygulamayı. Çünkü cildim zaten yeterince yağlanıyor. Hem T bölgem yağlı hem de yanaklarım yağlı olunca ben kendimi çok <laughs> fazla rahat hissedemiyorum ama yine de hadi birazcık uygulayayım. N Y X'in highlighter paletini uygulayacağım. Strobe of Genius. Şöyle elmacık kemiklerimin üzerine uyguluyorum. Ama gerçekten inanın artık son zamanlarda pek fazla sevmiyorum. Ki beni biliyorsunuz, ben nasıl highlighter uygulardım. Burnum ayrı parlardı, yanaklarım ayrı parlardı. Ama bilmiyorum, artık çok fazla sevmiyorum. Kış olduğu için pek fazla ihtiyaç duymadım ama şimdi yaz geliyor.
Tekrardan sevebilirim diye düşünüyorum. Birazcık kaş altlarımı da parlatayım. Parlak parlak olsun. Ay güzel oldu bak kaşlarımın altında. Hoş durdu. Hafif de burnumu uygulayalım mı? <laughs> Şöyle uygul. Sarı almam. Ama güzel durdu. Hmm, sarı ama gayet güzel durdu. Neyse şunu alayım ben. Biraz da şuraya uygulayayım. Gibi. Kontür yaparak neler neler yaptım. Kocaman burnumu küçültebildim. Artık yapabiliyorum. Artık ben de başarabiliyorum. <laughs> Şimdi de allık uygulayacağım. Ee, bu Nars'ın son çıkan allık paletini. Bayılıyorum. Ambalajı. Her şey o kadar çok güzel ki. Narsist Unfiltered iki olarak yeni paleti ve renklerine bakın. Çok soft, çok güzel pembeler var. Şeftali tonları. Çok güzel bir palet. Ben de buradan şu, ya hatta pembe falan mı kullansam? Böyle pembeli pembeli mi olsa? Bu kadar. Allık yeter. Son olarak da rujumu uygulayacağım ve makyajım bitecek. Ruj olarak da Kylie Jenner'ın rujlarından kullanayım. Ne dersiniz? Bence öyle yapalım. Şöyle Kylie'nin elimde üç farklı ruju var. Bunlardan bir tanesi Malibu, bir tanesi Expose, diğeri de Dolce K. Hangisini kullanayım sizce? Bu bayağı koyu olacak diye düşünüyorum. Aslında hmm, koyu mu kullansam? Dolce K. Okey, bunu kullanacağım. Bunu çünkü hiç kullanmadım. Bu ikisini kullanmıştım. Bunu kullanayım. Hem ben de göreyim duruşunu nasıl durduğunu. Ve makyajım bitti. Makyajım gayet benim tarzıma yakın bir makyaj oldu. Ruju da bayıldım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bu arada şeyi çok merak ediyorum. Burada kullandığım ürünlerden sizin de beğendiğiniz ürünler var mı? Lütfen benimle yorumlar bölümünde paylaşmayı unutmayın. Şu anda benim en çok beğendiğim ürün e, Nars'ın bu kusursuzlaştırıcı bazı oldu. Makyaj bazı oldu. Gerçekten cildimi çok fazla kusursuzlaştırdı. Bunu çok sevdim şu anda. Sizin beğendiğiniz ürünleri aşağı yorumlara mutlaka mutlaka bekliyorum. Video beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.